Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bayram da bitti. Bazı videolarda bayramdan önce açıklanacak gibi böyle asparagas haberler gördük. Ama biz burada söylemiştik. Kesinlikle böyle bir ihtimal yok demiştik. Sıfır demiştik. Ne zaman açıklanacağını da söylemiştik ama izlemeyenler için tekrar söyleyelim değerli arkadaşlar. Öncelikle bu fotoğrafı yine kullanıyorum sizler için. iki bin on dokuz sınav tarihi on beş Haziran. Açıklanan tarih on yedi Temmuz, tam otuz gün sonra. iki bin yirmi yirmi dokuz gün sonra, iki bin yirmi bir otuz gün sonra. Yani ÖSYM'nin arkadaşlar bu kitapçıkları okuması ve ilgili düzenlemeleri yapması tam bir ayını almış. Bu senede yine değişeceğini sanmıyorum. Yani Cuma'ya kadar yine bir beklenti var. Sınavlar acaba açıklanır mı diye. Ama kesinlikle Cuma'ya kadar bir açıklama durumunun olacağını sanmıyorum. Ne zaman beklemeye başlamalıyız? Ee, pazartesi günden itibaren o ihtimali değerlendirmeye başlamalıyız ama yirmi Temmuz biliyorsunuz resmi tarih. Benim birinci favorim arkadaşlar on dokuz Temmuz sabahı diyorum. on dokuz Temmuz unutmayın. Özellikle Fenerbahçeli olanlar unutmaz. on dokuz sıfır yedi sabah saatlerinde ben sınavın açıklanacağını düşünüyorum. İkinci ihtimal on sekiz Temmuz, yani bir gün önce yine gece saatlerinde bu ihtimali düşünüyorum. Dediğim gibi bundan önce de sınavın açıklanma ihtimalini zayıf görüyorum. Tabii ki var ama bu tarihler önemli arkadaşlar. Çünkü ÖSYM'nin dediğim gibi bütün yıl bu sınavları açıklamak için tam bir ay çalıştığını görüyoruz. Değerli arkadaşlarım, ilginç istatistikler sizlerle olacak. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.